Tünaydın Sadi.
Her seferinde nasıl yapıyorsun bunu ya? Vücut ısımı algılama diye kendimi çamurla kaplayacağım vallahi.
Hadi geç kalıyoruz. Seni ben atacağım servise artık biliyorsun.
Biliyorum. Ama bunlar ne? Ne yapacağım bunları?
Dil altı yap. Yediye getirdik işte Sadi. Dün en son altı buçukta yedin. Karnın açtır.
Bak ama bu gözün üzerimde imaları geriyor beni ha. Konuşmuştuk bunu. Hadi işte yine başladı. Kızda Azrail gibi aura var. Ben ne yapayım?
Geç kalmadık mı?
Ne oluyor ya?
Yolda yersin Sadi, kalkalım. Görümcem haklı. Görümcem!
Basit düşünsek Zehra. Çok kasıyoruz bence. Sonuçta reyting için bulunmuş formüller var.
Hı hı.
Misal atıyorum, sesli düşünüyorum. Seksapel. Tabii ya, seksapel her zaman tutar. Misal mini etek, misal askılı bluz.
<clears throat>
Yok yok, bu olmaz, bu olmaz. Bunu geç. Başka bir şey bulmamız lazım. Başka, başka. Beylik lafları. Tabii ya, herkes sever beylik laflarını. Röportajda bol bol beylik lafı söylerim. Peki Morpheus, biraz da mesleğinin zorluklarından bahsedelim. Mesela Ajan Smith. Sizi biraz zorluyor öyle değil mi?
Bak benim çaylak dostum, sana şunu söyleyeyim. O ajan delikanlı olsa adı Simit olmazdı.
Basit, silik ve ergence bir espriydi mister Morpheus. Sadece bu kadar mı? Hayır değil. Ayrıca homofobik. Hem de aşırı derecede çok homofobik. Başka bir şey bulmak lazım. Zehra sen beni dinliyor musun?
Maalesef.
Ne var ya başka? Şiveli karakter. En basit reyting yöntemi. Karakteri röportaj yaparken şiveli konuşturacağım. Haçan bize mesleğinizin inceliklerinden bahseder misiniz? Da dedim mi olay biter.
Karadeniz demode oldu. Trakya tutuyor bu aralar.
Trakya mı? İyi o zaman ben de Trakya şivesi yaparım be ya. Hadi bize mesleğinizden bahsedin be ya. Hadi bakayım be ya. Tamam tamam bu iş tamam. Zaten şive dediğin şey kolay. Haçan deyince Karadeniz, beya deyince Trakya. Tutar tutar bu formül tutar. Şimdi onlar düşünsün. Gari. Gari de gari. Nım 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 gari.
Efendim Murat abi.
Zehra, neydi bugünkü toplantının gündemi?
Ee, meslekleri konuşacaktık.
Tamam, benimki neydi?
Öğretmen diye düşündük ama.
Tamam, anlaştık o zaman. Benimki muallim, hadi görüşürüz. Kolay gelsin, tamam mı?
Tamam hadi bay bay.
Murat abi mi o? Gelmiyor mu? İyi de benim fikirlerim vardı ama ya. Gerçi Murat abi pek bu şive meselesini beceremiyor. Sonuçta bir bulut olsam da gördük.
Evet, projeler projeler. Devam filmi. Maskenin torunu. Bu ne ya? Zehra niye her yere sürekli peşinde sürüklüyorsun beni?
Sadi senin en büyük eksikliğin ne biliyor musun? Bir menajerin yok senin.
Çünkü menajerim olmaya ikna edebildiğim kimse yok Zehra. Yani henüz çıkmadı.
Ya aslında ben yapacaktım ama işte biliyorsun işler güçler okul var. Sürekli yanında duramam ki.
Ya Zehra sen benim zaten niye sürekli yanımda duruyorsun? Bak ben senin çocuğun değilim Zehra. Ben senin abinim.
Seyret. Pazarlığa ait bütün kurallar alt üst oluyor şu anda. İlk ve en önemli kural. Asla istekli bir alıcı olduğunu belli etme. Bak şimdi ne yapacak.
Beyefendi ben bu şekerliği çok beğendim. Alıyorum, sarar mısınız lütfen? Ne kadar acaba?
İkinci kural. Asla fiyatın ucuz olduğunu belli etme. İzle bak bak bak.
elli beş abla.
Aa çok iyi, çok ucuz. Peki yanında şu çaydanlık takımını alırsam ne kadar eder?
E, hepsi doksana olur.
Onlar normalde kaça?
Onlar toplam altmış lira.
Şekerliğin aslında ne kadar olduğunu anladı şu an.
O zaman şekerlik otuza geliyor. E iyiymiş.
Eğer hepsini alırsan abla.
E, eğer şekerlik elli beş ise bu altmış dedikleriniz de otuz beşe geliyor o zaman. Yanlış mıyım?
Adam halamın güler yüzüne kanıp elindeki bütün kartları belli etti. Şu anda halam kaç lira indirim yapılacağını, aslında şekerliğin ne kadar olduğunu anlamış durumda.
Ablacığım, hepsini beraber alırsan diye dedim ben.
E canım onları da önümüzdeki ay gelir alırım, olmaz mı? Sen şunu şimdi otuz liraya ver bana. Ha?
Olmaz abla, kurtarmaz.
Aman. İyi otuz beş olsun, hadi ayağımız alışsın. Önümüzdeki ay gelir onları da alırım. Şimdi sen şu şekerliği otuz beşe bana veriyor musun? Almadan çıkayım mı?
Kural üç. Vaatler malın kendisinden her zaman daha pahalıdır. Kapış?
Bunları da gelir önümüzdeki ay alır giderim. Şimdi bunu sarın bana. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Sado ben düşündüm taşındım halamdan daha iyi bir menajer yok senin için. En azından şimdilik.
Hadi gidelim artık. Niye takıldıysanız peşime acaba?
Vallahi olur mu olur.